Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Can. Bugün sizlerle beraber Kingdom serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ben sağ tarafa yaklaşık bir saniye önce, siz bilmiyorsunuz tabii ki, şey yollamıştım. Parayı verir misin? İşçi yollamıştım ağaç kessin diye ama pek iyi yapmadım şu an hissediyorum çünkü gece oldu. Umarım işini bitirmiş geliyorsundur. Biraz param acayip arttı. Tamam. Kaçıncı gündeyiz? on, on üç müydü? on dörde falan mı gireceğiz? Şurayı büyütüyorum. Zenginlik çok farklı bir şey. Oo! Parayı görünce biraz abarttım. Aa, sen gece olunca şeyin arkasına geçiyor musun zaten? Desene ben oraya duvar çekecektim. Siz. Ay dur, yanlış. Yanlış verdim. Şimdi burada bir sürü boş işsiz arkadaşım var. Etrafta geziyorlar. Bir tane daha. Alın. Alın gençler. Bitti mi işsiz arkadaşlarım? Neyse alırsınız. Aa, orada duvarın arkasında. Gördüğünüz üzere, üzere bizim bir eksiğimiz var. Daha fazla. Daha fazla okçu lazım. Vur. Bir tane kaldı. Hadi. Ha, süpersin. Tamam. Daha fazla okçu lazım. Tamam. Ben şuradaki duvarı çekeyim. Şurada da bir duvar var. Onu da çekmek istiyorum. Ne kadar duvar o kadar güçlü ülke. Güçlü savunması olan bir ülke. Biraz adam almak istiyorum ama adam... Ah, mancınıklar çıkmış. Mancınıklar çok önemli. Para harcanır. Para harcanır. Zaten paramız bol. Biraz bol keseden harcıyorum. Şey yaklaşıyor. Para da artmış. Bundan sonrakilerde para düşecek. Şöyle duvar çekmiştik. Büyütsek mi ya? Büyütmeyeyim. Biraz bekleyelim. Wow, wow. Şu duvar. Aa, onu alamıyor muyuz? Şunu işaretlersem. Siz de gelin bakayım. Bugün umarım on beş değildir. on beş değil ya. Yok yok, daha değil. Abi.
Para görünce aslında fazla da gitmek istemiyorum ama adam lazım. Bir durmam gerekti, ne dediğimi unuttum o arada. Neyse zaten kronometreyi başlatmamışım. <laughs> Evet, at yine. Şey, aa, aslında çok erken de şey olunca, ağaçlar olunca gece olup olmadığını anlayamıyorsun. O yüzden de fazla açılmak istemiyorum. Sağ olsun. Koş artık. Tamam, sen sağ ol. Koş. Sağ ol. Çok çok sağ ol. Acayip sağ ol yani. Çok süper sağ ol. Şurayı yükseltemiyoruz. Süper. Of, sen o mancını çekene kadar. Akşam olacak. Allah'ım duvarları da yap dedim. <gasps> Ah. Neyse paramız bu. <laughs> Ya parayı taktım ben bu arada. Ay sen çekme, boş ver kalsın ya. İki tane daha yapalım. Lazım olur. Bir de bir tane daha şu çekiç arkadaştan yapmak istiyorum. Çekiç arkadaş. Kendisi daha çok lazım oluyor bu aralar bize. Çünkü biz gelişmekte olan bir ülkeyiz. Şu arkadaş duvarın arkasına geçiyor. Demek ki şuradaki duvar daha yapılmamış. Şimdi ama benim bu güzel işçim o duvarın arkasına gidecek duvarı yapmak için. O işçim gitti. Seni ben nasıl şöyle para versem durmadın. Durmuyor. Çalışma azmiyle durmuyor. Koş. Sen öyle yavaş yavaş geliyorsun gülüm de. Yani pek olacak işler değil ya. Pek hoş işler değil. Bak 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 nereye daha. Sen nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Evine girsene. Her şeyi kuruyorsun. Ama orada duvar yok ki. Duvar yok. Sen onu nereye kurur? Of. Gece saldırı yok muydu? Tamam. Siz adam mı gördüm? Yok, artık her gördüğümü adam sanıyorum. Çok şey trip atar gibi bir söz oldu ama. <laughs> Değil aslında. Burada iki tane adam geliyormuş bu arada, fark etmedik. Bunlar acaba savaşta yenilgiye uğrayan askerlerin falan mı?
Ne yapalım? Tamam, yükseltme günü başlasın. Siz heh, gel şuradan çekiç al. Çekiç lazım, çekiç. Süper, öbür de alsın. Süper, sen de harikasın. Harikasın, mükemmelsin. Hadi sana bir güzellik yapayım. Hazır zenginim. Şu duvarı. Tamam, onları alırız. Şurada adam gördüm. Bugün kaçıncı gün bir fikrim yok şu anda. Aha. Adam. Adam adam adam. Ya üf at be. Tamam. Bitti mi? Koş. Sen? Sen ben para verdim. Tamam. Orayı yükseltsin. Önce dış duvarları halledelim. Dışı yapınca içe geçeriz çünkü işler daha güvenli. Şuradaki duvar işi nasıl gidiyor? Bir koşabilirsem. Hadi bakalım. Hadi. Haydi le. Heh. Bu da baya baya duvar oldu ya. Şunu yaptırsam mı? Şimdi mancınık burada ama akşam oldu. Demek ki bu gece de gelmiyorlar ha. Tam içerideki kuleleri falan güçlendireyim ben o arada. Bunlar gece çalışsın. Eğer on beş değilse ki pek on beşe benzemiyor. Şunu da yapın. Sen onu alıyorsun. İki tane daha yapıyorum. Sağ ol. Sağ olasın. Orada bir duvar daha var. Bir kule daha var. Bir duvar daha var. Bir duvar daha mı var ilerisinde? Yok, tamam. Oh süper, on beş olmamış. Onu halleder. Şurayı ben yapayım ya. Ay yok, daha yapmayayım. Tamam, bu kadar yeter. O adamlar gitti, o şeyin sağlam durmasının imkanı yok diyecektim ki. Şu kardeşlerim. Para alıyorsun öyle kendine. Ben sanki bilmiyorum, ver.
Gidin. Ben size ihtiyaç kaç? on beş. Aa. Zor günler. Zor günler bizi bekler. Orayı düzeltsin. Tamam. Odaklanma vakti. Hepiniz artık benim askerimsiniz. Anlaştık mı? Zaten askerimdiniz. Artık fullden askersiniz. Şuradan paramı da alayım. Süper. Bu tarafta sorun yok. Umuyorum ki. Oo. Ya para hoş, para var. Güzel, iyi. Ama siz, siz çabuk şurayı yapın. Çabuk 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 çabuk. Şurada da bir tane duvar gördüm hazır vaktimiz varken. Yapamıyorsunuz ha. Hmm. Ya bu gece çok asker kaybedeceğiz. Hazırlıklı olun. Ben, ben paramı biraz tutacağım. Elde bulunsun, dursun. Kule falan yükseltme tarzı şeyler yapacağız bugün. Ki gayet iyi gidiyorum, ben söyleyeyim. Yani bence. Bence iyiyim. Burada bir sürü şey var. Para gelmiyor dedik. Tavşan bolluğu yaşandı. Tamam. İlerleyelim. Mancınıklarımız tamam. Şunlar tamam. Adam. Adam lazım. Atım yoruldu. Ne zaman yorulmadın ki? Şurayı vakit varsa hem içeride bir duvar orası. Yani çok içeride değil, oraya kadar gelecek ama buraya vakit yok. Evet. Yavaştan akşam oluyor. Gece oluyor daha doğrusu. Savaş hakkında neler mi düşünüyorum? Yani inşallah, umarım ki çok büyük kaybımız olacak. Kaybımız her zamanki gibi olacak. Sanki çok savaşa giden bir komutanmışım gibi konuştum ama komutanlar böyle mi ko- konuşur acaba? Kaybımız olacak. Tabii olacak ama çok mu olacak, az mı olacak falan diye. Bakın yine geldi lanet olası. Kırmızı ay. Ben kaçar. Buranın daha ilerisine adam mı var? Adam var.
Ya bence her duvarın arkasında bir adam bulunması lazım. Acaba ben duvar yaptıkça ona göre mi bulunuyorlar? Çünkü bunlar geçerse buradan tabii geçecekler. Bunu biliyoruz. Sır değil. Acaba öbür taraftan mı geliyorlar? Öbür taraftan geldiler var ya çoktan. Kesin benim bütün kale duvarlarımı yok ettiriyorlar şu anda. Ah, ah gelmişler. Gençler. Gelmişler. Gelmişler. Geliyorlar. Gel ah şu artık gitti. Süper, tamam. Onu kırarlar, kırarlar tabii ki ama çok bir tane tuhaf bir tane. Oh. Oh. Al. Heh, süper. Sen niye aşırtma vuruyorsun şu acaba? Ah, tamam. Umarım kaybımız sadece bu kadardır. Niye bunu alıyorum? Çünkü bu duvarların mış şeymiş. Hemen düzelmesi lazım. Acilen düzelmesi lazım. Bunu da yapabilecek fazla kişi yok benim adamlarım dışında. Asker buluruz. Dört tane. Şunu alalım. Sen orada para attım ben sana. Bak. Şuraya atayım. Kardeş sen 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 of, şurada iki tane para kaptırdım ha. Sen para aldınız biriniz ha. Ay dur dur ver. Oğlum ne tuhafsın ya. Tamam, burası iyi. Duvarlarımızı şey edelim. Bakın başlamışlar. Tadilata. Çok konuştum. Acayip konuştum. Şuraya da yapalım. Şunu. Bu tarafa hiç gelmediler. Bu tarafta kaybımız yok. Bu taraf sağlam. Zaten zayıf olan taraftan gidiyorlar herhalde. Öyle bir yapay zeka var mı bilmiyorum ama. Bu gece kimse gelmiyor. Biraz param birikti. Ee, o aldığım adamlara okçu yapacağım. Şuradan bir koşar sattım. Şuradan şöyle verelim. Param bitmiş. Para buluruz, tamam, sorun yok.
Nasıl gidiyor? Buradan benim ilerlemem lazım. Bu gece şu ağaçlara biraz keseceğim. Bakın şu taş dediğim üzere, bir de şuradaki taş şey. Okçu kulesi. Onları yaparsam iyi olur. Ne kadar yüksek yap yaparsak herhalde mesafesi o kadar fazlalaşıyor diye umuyorum. Bir fikrim yok aslında ama inşallah öyledir. Tamam. Bir şey vardı. Teşekkür. Çok teşekkür. Konuşamıyorum. Bakalım şuradan ilerle. Şurada boş boş dolaşan gençleri görüyorsunuz. İşsizlik artık ülkemizde bu seviyeye geldi. İşsizliğin sorumlusu kim mi? Benim. Devlet. Hayır, aslında şu man kafalı adam etrafında bu kadar tavşan dolaşıyorken o duvarın arkasına doğru koşmayı tercih ediyor ama sabah onları vuracağına inanıyorum, güveniyorum. Wow, wow, wow. Tamam, işsizlik bitti şu an. <laughs> İşsizlik bitti, tamam. Ben gidip okları, şey yerleri alıyorum. Zaten gece de bitti. Arkadaş yoruldu. Bekleyin gençler, size yayları alacağım. Tamam. Bir tane kaldı. Onunla da ağaç kesmeye gidiyorum. Ya da bekleyeyim para gelsin. Şimdi ses duyacaksınız. Bir tane şeyci almamız lazım. Çiftçi almamız lazım. Bir tane lazım. Şu kuledeki arkadaşların da kötü bir yanı var. Bunlar böyle et, altlarından her tarafından şey tavşan geçse, burada tavşanlar cirit atsa vurmuyorlar. Öyle bir mallıkları var. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bak görüyor musun? Ama daha şey çalmadı ya. Çan çalmadı. Çan. Hey çan. Heh, çaldı. Tamam, başlasın artık. Yalnız iyi paralar bence şeyden heykeli yükselttik ya, ondan dolayı biraz geliyormuş gibime geliyor. Aldım, tamam, biraz para harcadım oraya ama. Para düştü galiba, bilemiyorum. Şeyleri yapmaya gidiyoruz. Ağaçları kesmeye. Tamam, onları kese dur.
Tamam, biz de şöyle devam edelim. Hah, aferin çalışma. Bir tane şey vurdun. Üç altın geldi. <laughs> Abi bir tane bir daha gelecek mi falan. <laughs> Daha gelmez herhalde. Ama iyi geldi. Ama ben söyleyeyim. Bu arkadaş kalmış. Bunun işi, işi gücü yok. Sana şöyle şey veriyorum. İş. Tamam, işsizliği bitirdik şu an. Tamam, o ta ben alacağım. Sen de ver. Oo. Sen de ver, ver. Ver onu, versen. Allah'ım. Tavşan bolluğu. Tavşan severiz. Tavşan bolluğunu daha çok severiz. Şimdi acaba diyorum şunu yapıp şu duvarları koysam mı? Bir sonraki gün koyayım. Ne yapayım? Kaç oldu bu arada, hiçbir fikrim yok. Vursana. Haydi vur vur. Haydi. Bak bir tanesi sana doğru geliyor. Vur. Sana doğru geleni vurmadın. Heh, bak durdu. Durdu durdu. Kardeş dur. Yorum yok. Evet, daha çok adam alma vakti geldi. Ama şu an gece oldu. Adam lazım, adam. Tamam, bir sonraki gün şöyle yapıyoruz. Taktiği ben belirledim. Ağaçlar gitmiş. Daha çok ağaç keserken şu tarafa, sağ tarafa doğru açılacağız. Adam bulup geri geleceğiz. İyi plan değil mi? Bir de acaba sola mı açılsak? Biraz sola açılalım, doğru. Kaçıncı gün? Vallahi saymıyorum ki hiç ya. Saymak lazım. Neyse şimdi öğreniriz sabah olunca. Şey geliyor mu? Herhangi bir şey. Aa, gelmiş bile. Aa. Hatta burada bir adamı almış mı? Yok. Ben koşuyorum. Güzel, buralar hep boş. Buraya bir şey çekeceğiz. Duvar. İki tane duvar gördüm çünkü ben orada.
Şurada bir şey var. Para para atsam. Allah'ım hep görüyorum. Ah, daha çok adam. Süper. Siz şimdi benimsiniz. Anlaştık mı gençler? Benimsin. <laughs> Hepiniz benimsiniz. Lanet olsun. Neden bu kadar zenginim? Şunu bir daha... Ha, bu tek seferlik mi? Aa, olmadı ya. Ben şimdi ona parayı verdim. Hiç yakışmadı. Olmadı. Neyse o zaman şey doğru geri gidelim. Şehrimize doğru. Kaçıncı gün olduğuna yine bakmadım. Neyse, bir önemi yok. Şuradan ilerlersek, koşabilirsem. O zaman izleyen herkese çok teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.